Selamlar arkadaşlar. Bitcoin fiyatlarıyla genel kripto ile tekrar sizlerin karşısındayız. Bitcoin'de önemli hareketlenmelerin başladığını gördük. Bu etkileşim tabii ki altcoin'leri de önemli etkilerde bırakacak. Bunların detaylarına bakacağız sizlerle birlikte. Bunun öncesinde mining platformu ile ilgilenenler ve M E X C Global'in on dolar hediyesini almayanlar açıklamalar ve yorumlar kısmında aktif olarak mine, kullandığımız mining platformunun linkini bulabilirler. Girip yatırımlarını yaparak günlük kazanç elde edebilirler. Fiyatlarına baktığımızda arkadaşlar bizim beklediğimiz yirmi sekiz bin direncinin kırdığını görüyoruz. Tabii ki yirmi sekiz binleri çok rahat bir şekilde görebileceğimizi, sonrasındaki hedeflerin de zaten arkadaşlar otuz bin dolara doğru olduğunu sizlere söylemiştik. Baktığımızda yeni hedeflerimizden bir tanesi otuz bin noktaları olacaktır. Bu noktalar bizler için tabii ki fazlasıyla önemli arkadaşlar. İlk başta yirmi yedi bin direncini kırdık ve ardından yirmi yedi bin yirmi altı bin beş yüzün üstünde durursa çok rahat bir şekilde otuz binleri görebiliriz diye söylemiştik arkadaşlar. Ve bu şekilde de yükselişin geldiğini gördük. Özellikle tabii ki yaşanan bankacılık krizi ile birlikte Bitcoin'in ne kadar güçlü ve dirençli kaldığını sizlerle birlikte gördük ve yükselişinde devamının gelmesini beklediğimizi söyledik. Tabii ki bir düzeltme, gerileme meydana gelebilir diyerekten de siyah grafiği oku yirmi altı bin yirmi beş bin lira doğru bir düzeltme gelip tekrardan yükselişe devam edebilir demiştik. Ancak yirmi sekiz bin direncini beklediğimizden kırarak altcoin'lere de beklenilen etkiyi yarattığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Peki Bitcoin'deki hedefimizin otuz bin doları hızlı bir şekilde görebilmek olduğunu söyleyebiliriz ki e, Crypto Rover'ın tweetine göre de Bitcoin boğa piyasası yeni başladı söylentisi e, açıklaması bizler için önemli geldi ki Bitcoin, altcoin ve ceek V R'ın da Twitter'da fazlasıyla gündemde olduğunu görüyoruz arkadaşlar ki bir Bitcoin'deki boğanın gelişi bizleri çok fazla şey katabilir arkadaşlar ki son zamanlarda zaten ciddi oranlarda bir yükseliş trendine girmiştik. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanan bankacılık sorunu Avrupa'ya da taşınmıştı. Bu, bu sorunlarla birlikte on dokuz bin dolarları gördük ve ardından neredeyse bir hafta on gün içerisinde tekrardan yirmi sekiz bin dolarları da e, bu dirençleri de kırmak bizler için fazlasıyla önemli oldu ve Bitcoin'in ne kadar önemli bir yatırım fırsatı olduğunu bizlere sundu arkadaşlar. Bu fazlasıyla önemli ve piyasaya hakimiyeti Bitcoin'in giderek arttığını söyleyebiliriz. Ve baktığımızda da Amerika Birleşik Devletleri e, sektörünün S O S vermesinin durumunu, Avrupa'daki bankalara sıçrayışı Bitcoin'e gözleri çevirmişti ve Bitcoin pat, patladığını, parladığını görüyoruz ve e, yükselişin devamı olursa altcoin'in, altcoin'lerde de şahlanacaktır diyerekten bir tweetle karşı. Ben nacizane kendi fikrimi sizlerle sunmak istiyorum. E, hızlı bir şekilde yükseliş etkisi Bitcoin'de tabii ki olabilir. Ancak bir düzeltmenin gelmesi mümkün durumda. Buna hazırlıklı olmamız gerektiğini söylüyorum. Özellikle çarşamba günü arkadaşlar F E D faiz oranlarıyla otuz bini çok rahat görebileceğimiz söylentileri de yüksek. Çünkü tabii ki ne kadar F E D faiz arttırımı gelse de piyasa buna hazır, kendine hazırladığı sürece bize pozitif etkisi yaratacaktır ve Ee, özellikle Bitcoin yirmi sekiz bin bandının üzerinde yatayda kaldığı takdirde özellikle altcoin'lere etkisi fazlasıyla pozitif olacaktır ve faiz kararı ile birlikte de yükselişin gelmesi muhtemel olduğunun altını çizerim arkadaşlar. Bunlarda hazırlıklı olmanızı sizlere tavsiye ederim. Ee, her ne kadar yükseliş kadar da düşüş ihtimalini de göze alarak piyasayı takip ederek yatırımlarınızı yapmanızı da öneririm. Yine gelişmeler, haberler oldukça sizlere aktarmaya çalışacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere.